Geliyor.
Çocuk geliyor.
Enes geliyor. Çık Ece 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 Ece. <laughs> Ne? Tamam sırayla oğlum hadi.
Anne bisiklete de gidebilirdik.
Tamam bir susun ya.
Bisiklete de gidebilirdik.
Olsun.
Ha gayret Enes. Çıkarırken ablandan yardım istiyorsun. Ablanı bindirmiyorsun. Nasıl oluyor bu?
Olmaz öyle şey.
Çek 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 çek.
Etme kız, yardım etme kız.
Anne şimdi onları bir... Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Fide ekimi ikinci partideyiz. Yine fide aldık ki bu seferkiler gerçekten daha canlı.
Bilen bilmeyen kocaman tarlamız var zannedecek.
Keşkem şu tarla olaydı iyiydi.
Ha.
Düşünüyorduk burayı ama tabii ki sahibi vermiyor.
Ama bu tarla bizim değil. Onun için bize de izin vermiyorlar. Biz de bidonlara dikeceğiz arkadaşlar.
Bir de onlara kaldık.
Arkadaşlar nasılsınız? İyisinizdir inşallah. YouTube kanalımıza, evimize, bahçemize hoş geldiniz. Sefalar <laughs> getirdiniz.
<laughs> Bir an seçim bir şey konuşulsa sandım.
Evet arkadaşlar, bugün dikimimiz var.
Bir de lahana, bir de beyaz lahana aldık.
İnşallah tutar.
Çok yerimiz var ya bizim.
Beyaz lahana, bu beyaz lahana mı?
<laughs> Beyaz lahana dedi.
Kara lahana bu.
Hayır, beyaz lahanaymış.
Hadi bakalım görüşeceğiz.
Çıkınca görürsün, hadi bakalım.
Bunlar kara lahana.
Yo, adam yüz yuvarlak oluyor dedi.
Bu mu yüz yuvarlak oluyor?
Öyle ama onun fidesi de. Bakarız.
Vallahi bir şey bilmiyoruz biz.
Gümbürtüye gidiyor.
İnternetten seyrettiğimiz kadarını yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar.
Aşağıdan tut.
Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Tekrar soruyorum. Bu da şey.
İyiler.
Bu neydi? Madımak.
Madımak.
Bundan çok güzel yemek oluyormuş ama biz toplayamıyoruz.
Bulgurlu.
Bu madımakmış.
Yukarılara gidemedim ki.
Tokat'ın madımağı. Evet arkadaşlar. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim. Buradan mı keseyim, buradan mı?
Sence?
Bak buradan kesersem, ortaya kesersem iki tane çıkar.
İkisini de. Yatay olmaz değil mi bu? Çok ince.
Böyle. Yok.
Keyfin bilir. Bence çok çıkar.
Böyle yapayım. Bak böyle yapayım. Yarısına dedik. Kim yarısına dedik.
Olur. Ece tut. O zaman Ece binecek bu sefer.
Tamam yapmıyorum.
Evet, yapmıyor o zaman.
Bakıyorum bir şey.
Lütfen doğru kes. Simetriğim var benim.
Evet. Yamuk oldu. Senin simetrin var da benim elimin simetriği yok.
Anne o zaman ben.
Bana ne? Ecrin. Bak Ecrin bisiklet getirdi Ece. Siz de onunla kayın kızım.
Aa tamam anne.
Sen de getir diğer bisikleti.
Ama anne ben korkuyorum.
Anne ben korkuyordum.
Kaç kaç kaç. Enes çık.
Yani sence bu toprak az değil mi?
Ben. Enes anne şuradan.
Niye ona bakılırsa küçük kovalar da az.
Ha.
Ama biber koyduk.
Koyduk da.
Bak bacaklarını
O işte biraz daha büyük yere koyabilsek.
Büyük ve büyük şaşal olması lazım.
Yok ya da peynir tenekeleri.
Çuvallara yapalım.
Ya çuvalı taşımak, bidonu taşımak daha kolay çuvaldan.
Geliyor. Yavaş.
Bak böyle. Bunu nasıl taşıyacaksın ekince?
Ece bacaklarını değil.
Hani sence bidon taşımak mı kolay, çuval taşımak mı kolay?
İlk önce ben yapayım.
Bence bidon.
Vallahi nasıl taşırsan taşı.
Video çek.
<laughs> Ben kendimi taşıyamıyorum.
Anne bak.
Bir dakika Enes.
<clears throat>
Hadi.
Hadi korkma.
Adrenalinli ol böyle.
Korkma.
Hadi korkma.
Hadi.
Bırak kendini. Bırak kendini.
Sal gitsin.
Bırak ayaklarını çek.
Kızım bas.
Çek ayaklarını.
Ayaklarını kaldır.
Ya in aşağı o zaman. Uğraştırma bizi.
Yani işim gücüm var benim. Hadi. İndi vallahi.
Ecrin sen bil kızım.
<laughs> Deli korkak.
Ayaklarını kaldır ama, tamam mı?
Korkak korkak.
Ay ben öyle yapmıyordum ama.
Nasıl yapıyordun?
Tamam hadi nasıl yapıyorsan yap.
Bak. Ben böyle gidiyordum ya.
He.
He biraz aşağı geldiğim zaman ayaklarımı.
Tamam kaldır hadi.
Tamam hadi nasıl yaparsan yap.
Bir şey olmaz hadi. Kaldır. Bırak kendini.
Hadi hadi.
Bırak kendini.
<laughs> O da korkak.
Bırak kendini.
Aynen.
Aman gidin be.
Hadi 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 gel. Gel gel gel. Öyle olmaz ki işte. Oradan sonra ben de kaldırırım ayaklarımı. <laughs> Ha.
Ben böyle diyorum işte.
Tamam oldu. Ha.
Canan.
Efendim.
Bu çuvalı ancak patates ekilir.
Ben yapacağım biraz.
Gördüğüm kadarıyla.
Niye çuvala başka sebze olmuyor muydu ki?
Olur da.
Enes önünden çekil.
Ya şu kadıncağız şurayı verse bize de eksek ya.
Üstüne gelir valla. Enes'cim. Enes çık anne, Enes'i bekliyorum.
Evet arkadaşlar, kararsız kaldım. Bana bir akıl verin de ben de yapayım.
Enes dostlarım.
Tamam kaysın Ece, ondan sonra sen çek. Anne bidonu bas bidonu. Hadi bidonu.
Bir de ona basın, bir tanesi de şöyle yapmış. Bir tanesi de böyle bunu böyle koymuş.
Tamam.
Buradan su gelmiş. Buradan aşağıdan su çıkmış. Su tasarrufu yapmış.
Öyle yap istersen.
Bunları iple bağlayalım. Bunu da altına koyalım.
Olur.
Bir deneyelim. Denemek bedava.
Ecrin. Bizim odada o küçük çekmece var ya, orada ip var. Git getir kız.
Tamam.
Bir tane de şu şişenin kapağından var. Onu da getir de.
Kapağını ben bilmiyorum.
Acıdı.
Niye? Tamam da niye sakladın?
Ben demedim ki sana.
Tamam da.
Yapamadın.
Nasıl tarafa biliyor ki?
Demir yerine vurdu totişini. Ha videoyu mu? Tamam.
Bak böyle açtım. Böyle açtım delik.
Ay ben niye dikiliyorum kız?
Deliklerini böyle açtım.
Ay Allah'ım, bir dakika. Sen şu bir bidonu hallet de ondan sonra ben toprağı hallederim sana.
Tamam. Heh, tamam. Şimdi bunu buraya koyacağım. Toprak olmadan neyle dikeceğim?
<laughs> Sen bidonları hazırla. <laughs> Ben bir oturam.
Ondan sonra şunları da şuradan şöyle delelim.
Öyle deniyorsa tüpü niye taşıdık?
Hani nerede tüpü? Bak bir tane şey vardı. Çubuk vardı. Babanın hani şey vardı ya tel. O teli getir bana. Ben onu ısıtayım ısıtayım deleyim.
Anne hadi. Ben de
Kardeşim, evladım, çocuğum.
geldim.
<laughs>
<laughs>
Meyve sebzeleri gideceğiz. Burada ise ön için Enes'i görmeyi çok merak ediyorsunuz. Ece'den bir bir bir. Devam ediyoruz. Bak. Şöyle. Annem de devam ediyor. Oynuyor onlar. Hadi. Ne yapıyorsunuz?
Çok da belli şuna.
Ben Dur. Evet, bunlar da bir motoru.
Ne nerede? Toprak mı?
Evet. Nereye çevireceksiniz? Buraya.
Anne bari kısak lan.
Buraya tamam. Bye bye.
Bir çay koyayım.
Bye bye arkadaşlar. Dur ben oradayım.
Evet.
Yeni kahve içtik.
Boş ver.
Kanki dolar video mu alıyorsun? Kenara çık, gelir birden.
Evet.
Bağırmadan.
Bağırma, Allah belanı vermesin, bağırma.
Ama videodayım.
Ece bin.
Ece biniyor musun kızım?
Ben biliyorum.
Bunun altına taş koysak.
Ece ağzımı
Toprak geldiği zaman ondan sonra şey yapar.
Ne gibi taş anne?
Küçük küçük taşlar.
He, anladım. Ece bize küçük taşlardan toplasana.
Canan güzel delsene, ne öyle minik minik deliyorum.
Bu ne?
Bak.
Tamam, her yanını deliyorum.
Evet.
Başla. Diyoruz. Başla.
Toprağı ver, toprağı. Sen şu tarafa geç.
Dur.
Hı hı.
Ne diyorsunuz kankitolar?
Kankito şunları çek az Kankito.
Hayır. Anne yangın var ya şey. Ben de o yüzden gelemiyorum.
Bu tarafa kayarsın.
Evet o zaman bu tarafa. Evet o tarafa. Hayır evet o tarafa değil bu.
Ece işte
Anne sizi de çekiyorum.
Ece keseri ver.
Ece.
Tamam. Bunda gübre yok.
Zeynep.
Ne yapacağız?
Ne yapabilirim kızım?
Sinop. Sinoplu arkadaşlar.
Gelene kadar toplasaydım o yere yapışmış dolu.
Geber toplayacaksın işte, yanına bir poşet alacaksın.
Ha.
Toplayacaksın. Kim verecek sana burada gübreyi?
Niye vermişsin? Verir de şimdi.
Arkadaşlar. Ece.
Bak ne güzel yaktım ben. Başka var mı yanacak? Aa şu var, sarı bidon. Yağ bidonu.
Arkadaşlar etmiyor arkadaşlar.
Aa bak. Damla damla oluyor.
Merhaba arkadaşlar.
Anneciğim şunu verir misin?
Sen şimdi şey yap bana.
Hani bağlıyordun?
Şimdi mi bağlayayım? O ip olmaz ki hem de.
Şu bidonu ver.
Su yok, su, su. Bunu sulamam lazım.
Ece başlattık.
Ecrin.
Efendim.
Bırak onu.
Önce şu çubukları yasla oraya hep altları damla.
Başımızca. Evet ama arkama diyecektim. Ama Enes.
Oy.
Hadi kamerayı açtım.
Aç.
Şuna da koy toprak.
Su çekiyorum.
Eğilimli koyacağım da.
Anne su çekiyorum.
Çek kızım, buna iki tane olmaz değil mi?
Bu küçük oldu Canan, küçük oldu bu.
Bir tane koyacağım zaten anne. Sonra alırız artık.
Böyle. Bir yaptım ben şimdi şey yapacağım ya hadi.
Aa, çekme kız. Paparazzi.
Elinizi çekiyorum, yüzünüzü çekmiyorum.
Fark yapmaz.
Hı hı.
Artık her tarafımızı <laughs> gördük. Gözümüzü gözümüzü.
Böyle. Bak Enes. Bir de böyle bak.
Şuna toprak koyacağım.
Bak böyle.
Ha.
Böyle. Bak buradan da
Ha.
Bu tarafa.
böyle alıyorsun.
Yavaş.
Bak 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 bak.
Tamam yeter.
Heh. Senin daha kesmediklerim var.
Tamam bırak. Nasıl kesmedik böyle? Ha. Tamam.
Bırak da.
Tamam. Şunu da koparalım. Hı. Şimdi bu böyle olacak.
Allah gerçekten bu fidelerin maşallahı varmış.
Maşallah var da bu da boynunu büküyor. Şu sopa, şunlardan sopa.
Tamam topa sokacaksın. Çubuk getir Ecrin.
Bak şu çubuğu versene bana Ecrin.
Buna.
Ha ver onu bana. Ha.
İri ya bunlar.
Böyle bunu koyalım.
Çok güzel.
Aa oldu. <laughs>
Domateste çareler tükenmiyor.
Halledecek.
Ondan sonra şuraya koyarım. Ona su, şey,
Şu çubuğu da verebilirsin.
can suyunu vereceğim.
Hepsini sonra versene. Niye tek tek uğraşıyorsun?
Allah Allah.
Allah Allah. Al. Al şuna da ver.
Heh.
Al buna da ver.
Toprak az koydum buna.
Emin misin?
Evet eminim.
Senden çok koymuşum.
O küçük kesildi de ondan. Sen ne mi lazım? Koy.
Anne duman.
Kör Kazım'a.
Anne
Ha.
Şu çocuğa da bir can suyu
duman.
Ne?
ver.
Su.
Aç ağzını. Şöyle de. <laughs> Oo.
<laughs> Can suyu olsun oğlum.
Oh.
Can suyu olsun oğlum.
<laughs>
Ondan sonra şunu da şuraya koyayım.
Oğlum bizi de çeksene ya. Arkadaşlar bakın.
Şöyle.
Ay kafana atıyordum.
Gidiyoruz ben.
Ecrin Hanım kafanıza.
Hava kararmaya başladı.
Hani?
Bulutlar gitti. Güneş var ama.
<coughs>
Ne güneşi be? Bak. Evet. Saklanmış şurada. Hayır orada değil.
Hava kararmaya başladı diyor.
Ama bir tane olur o.
Şuna biraz daha toprak koy. Heh, koy. Ha. Çünkü bu dolacak daha. Yeter, yeter.
Ece, gittiler.
Çuval uçma çuval, daha işimiz var.
Heh. Şurada şurada dursun. Ha, su nerede? Ha, burada.
Anne şu tamam istemiyorum.
Su yetmeyecek.
Getirir benim kızım. Buyur anne.
Heh, tamam.
Onu oraya yaslayacağım.
Toprak koy ona.
Koydum ya.
Ya koy kızım, niye sen böyle yapıyorsun?
Ne yaptım?
Ay gidiyor. Ay bunda durmuyor vallahi.
Duracak. Aşağıda duvara yaslayacağız. Duracak. Yapım aşamasında bir kova olması lazım onun.
Acaba böyle şey yapsak da öyle mi yapsaydık?
Hı hı. Videoda gördüğün gibi önce birbirine bağlayacaktın. Asacaktın. Astığın yerde yapacaktın. Ama geçti burun pazarı. Hadi. İyi de.
Bunlara gübre koymamız lazım üzerlerine.
Alırız. Yapay gübre alırız.
Bu ne kaldı?
Yapay gübre mi?
Ha pardon. Doğru, köyde bok çok, bok koyarım.
Tövbe. Tövbe estağfurullah.
<laughs>
Heh, şurada durdu bak, durdu.
Bok çok. Tut.
Ece.
Şunları ver.
Al şunu, su doldur gel.
Şunları ver anne. Anneciğim kesiyi ver.
Çocuk şaşırdı.
Çok şaşırdı çocuk. Çocuk su getir bize.
Anne dur, şey yapıyorum.
Tamam ondan sonra.
At. Nereye çekiyor? <laughs>
Seni çekiyorum.
Seni. <laughs> Arkadaşlar.
Arkadaşlar, bize destek olmayı, abone olmayı, mesajlarınızı bekliyoruz, rica ediyoruz. Köydeyiz aslında. Köydeyiz ama köy bizim köyümüz değil. Ama oldu, bizim köyümüz oldu. Ama yerimiz yok. Biz de böyle hobi bahçesi gibi kendimizi avutuyoruz işte.
İstanbul'da da balkona, Fransız balkonu kovalara yaptık.
Yani aslında hevesliyiz.
Sonra da bıraktık.
Yapmak istiyoruz ama yerimiz olmadığı için yapamıyoruz. Yok mu yer? Var. Köyümüzde. Kendi köyümüzde var ama bizim köy, bak şu dağı göster.
Daha.
Bak yukarıyı göster. O dağdan daha yüksekte.
Evet. Dik yamaç.
O dağdan daha yüksekte.
Oo.
Aa diyor. <laughs> Sen bilmiyorsun.
Gel bana. Gel bana, gel bana, gel bana.
Ne Ecrin?
Orası senin mi koyun anneanne?
Hayır, orası değil. Anneannenin olduğu köy o dağ gibi çok yüksekte, yamaçta.
Hı.
Anladın mı? Anne sen al, ben toprağa devam.
Tamam.
2, 4, 5 tanelik toprak kazayım geleyim.
Bunun kapağı yok mu?
Aslında var ama aşağıdadır.
Tamam, onun kapağını da gelsin. Şu topraklarını biraz toparla.
Sen şunu da kes. Şunu bir al.
Ay bu çok ya. Arkadaşlar bu çok ya. Buna tarla lazım.
Yaparız ama. Bir iki tane diksek saçma olurdu değil mi? Sıkıştırır mıydı?
Bu biber şey, domatesler iki tane.
Hem de yuvarlak domates olmaz.
Anne bir tane daha mı yapacaksınız?
Şurayı temizle, şurayı.
Hı?
Toprağı bu tarafa at. At, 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 at. Ha şöyle temizleyelim burayı.
Ha. Efendim Elif'in?
Heh.
Toprağı buraya mı yapacaksınız dedim.
Yok. Onları aşağı indireceğiz evin yanına.
Hı.
Buyur anne.
Tamam, şimdi doldur.
Evet kızım. Devam edeceğiz. Durdurabilirsin bizi.
Anne 6 tane orada var.
Evet.
1, 2, oralarda var ya işte.
Ha şimdi topla, topla şimdi.
2, 4, 6 var.
Evet.
Şunları topla, oraya koy.
7, 5 daha 12 tane olacak şu an.
Sadece oraya saydım. 12 tane.
Ee,
Ecrin, Ece, yanıma gel.
hemen hemen.
Ece, Ece, Ece,
E, Z, E, C.
Ece, al.
Yan. Gitti. Tavuk kovalıyor.
Evet arkadaşlar, şu ağaca bakın. Kaç yıllık bir geçmişi var acaba?
Dağlara bak.
Altında da şey. Salıncak ne güzel kurulur kız oraya dağlar.
Ne?
Salıncak.
Hani?
O ağacın oraya. Böyle kiraz ağaçlarının altında gölgeleniyoruz.
Ha, evet. Kiraz mı vişne mi acaba?
Fidelerimizi diktik.
Anne.
Artık ne çıkarsa bahtımıza reçel yaparız.
Yani.
Bize kalırsa.
Bizim mi de bahçeden
Bizim bahçemizde 3 tane var. Bir de üzüm yaprağımız var. İnşallah üzüm beyaz üzümdür. Bir sürü ağaç dikmişler.
yaprakları güzel ama. Hadi kalk.
Ana.
Gidiyoruz.
Koş koş. Geç bile.
Kopim bitiyor. Evet arkadaşlar. Ne diyeceğim? İşte böyle. El memleketlerinde kaldık. Hiçbir şey vermiyorlar. Ne ev veriyorlar, ne bahçe veriyorlar. Ne yapacağımızı şaşırdık.
Tanısalar belki de.
Yani biraz tanımaları lazım. Belki zamanla verirler be. Bekleyeceğiz. Sabredeceğiz. Sabreden derviş muradına ermiş.
Ya da bekleye bekleye.
Ya da gebermiş. Ya da hık diye gebermiş. Ne oldu oğlum?
Uykusu geldi onun.
Evet, uykun geldi senin. Hadi gidelim, hadi, hadi gidelim.
Hadi koş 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 koş. Tamam.
Biz gidiyoruz, biz gidiyoruz hadi.
Hadi. Evet arkadaşlar, bize destek olmayı, kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Bay bay.
Bay bay. Evet arkadaşlar. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun. Bayramın ikinci günü müydü bugün?
Üçü.
Üçüncü günü müydü?
Onu bile <laughs> unuttuk.
Ay. Bay bay. Hepinizi seviyorum.
Bayramınız.
Desteklerinizi bekliyorum.
Bayram diye açtın, devamını getirmedim.
Arkadaşlar mesaj atın ya. Hiç mi sevmiyorsunuz <laughs> beni?
<laughs> Çık aradan diyorlar, çık. <laughs>
Bay bay. Hepinize öpücükler. Kardeşlerim, ablalarım, canlarım, kardeş yengelerim, hepinize. Kucak dolusu sevgilerle. Öp öp, ne yap.
Yap. <laughs> Tamam, geliyorum geliyorum deli.